Borsalar ve kripto varlıklar geçtiğimiz gün milyarlarca dolar silindiği için yine çöküş moduna girdi.
The Magnificent Seven.
Muhteşem 7 yüksekten uçan teknoloji hisseleri 3 Eylül'de 550 milyar dolarlık piyasa değerini sildi. Grupta son 2 yıldır S&P 500'ün geri kalanından daha hızlı büyüyen Google'ın ana şirketi Alphabet, Amazon, Apple, Meta, Microsoft, Nvidia ve Tesla gibi şirketler yer alıyor. Ayrıca yapay zeka devi Nvidia, Amerika Birleşik Devletleri Adalet Bakanlığı'nın antitrust celbi sonrasında Nisan 2024'ten bu yana en büyük düşüşle karşı karşıya. Yani anlayacağınız kripto piyasaları şu anda serbest düşüşte. Peki bu serbest düşüş devam ederse ne olacak? Bu düşüş devam ederse 5 Ağustos'taki kara pazartesi olayına benzer bir düşüş olabilir. Son 24 saatte toplam sermaye %6'nın biraz üzerinde düştü. Ancak bunun neredeyse iki katı 5 Ağustos çöküşü sırasında kaybedilmişti. Metrik şu anda 2.07 trilyon dolar ve 7 Ağustos'tan bu yana en düşük seviyesinde. Bitcoin çarşamba sabahı Asya ticaret seansında %5'ten fazla düşüş yaşadı ve 55.746 dolara kadar geriledi. Ve bu Ağustos başındaki çöküşten bu yana en düşük seviyesi oldu. Ethereum dipten sıçrayarak küçük bir toparlanmadan önce 2300 doların biraz üzerine düşerek %7 düşüş yaşamış oldu. Dolayısıyla diğer altcoin'lerde kan kaybediyor. Yüksek sermayeli varlıkların çoğunda %5 ila %7 arasında kayıplar var. Ancak panik yapmaya gerek yok çünkü Eylül ayı kripto paralar için geleneksel olarak düşüş eğilimlerinin görüldüğü bir aydır. Bitcoin son 6 ayda düşüş yaşarken bunlardan sadece 3'ünde küçük kazançlar elde etmişti. Birçok analist Bitcoin'in 56 bin dolar seviyesindeki aşağı yönlü hedeflere ulaştığını ve bunun da er ya da geç rahatlama rallisiyle devam edeceğini belirtti. Şunu da belirtmekte fayda var. Eylül ayı sadece kripto paralar için değil, tüm varlık sınıfları için genellikle düşüş eğilimlerinin yaşandığı bir aydır. Son 10 yılın Eylül'üne baktığımızda bunlardan 8'inde tahvillerde düşüş yaşanmış ve 2017'den beri her yıl Eylül ayında altının değeri azalmıştır. Ancak Ekim ayı en güçlü yükseliş eğilimine sahip aylardan birisi. Bitcoin son 9 Ekim'in 8'inde pozitif getiri sağlamış ve ortalama %22.9 kazanç elde etmiş. Bu dönemsel eğilim volatilite piyasasındaki sürekli olarak görülen alım taleplerini aslında açıklayan bir şey. Ve bu gelenek bu yılda tekrarlanırsa Eylül'deki düşüş sırasında birikim yapmak ve sonrasında da doğru kar satışı yapmak stratejik bir yaklaşım olabilir. Kripto para sektöründe ve geleneksel finans piyasalarında tarih yeniden tekerrür edecek mi?
Bunu hepimiz merak ediyoruz ancak unutmamamız gereken bir şey var ki o da kendi tecrübelerimiz ve araştırmalarımız dışında hiçbir yoruma güvenmememiz gerektiği. Unutmayın, bu video herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi değildir ve kripto paralar oldukça büyük riskler taşıyan varlıklardır. Kripto para dünyasındaki tüm gelişmeleri yakından takip etmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.